Ne var kız, niye geldin?
Özledim de ondan geldim.
Üf, ya Pembe vallahi bir de seninle uğraşamayacağım ya.
Ya oğlum ne üzüyorsun kendini? Sen yat kalk da Gülizar'ın seninle evlenmediğine dua et. Manyak be o.
Evet manyak. Manyak yine manyak.
Ben gideyim de şunu bir uyarayım ya. Babamın gözünün önünde durmasın. Adam sinirini bozmasın.
Ne var kız? Bunu demeye mi geldin?
Sen dövmedin o kızı. Ben gördüm her şeyi.
Nasıl? Sokaktan geçen biri mi vurdu yoksa?
Kimse kendi kendini dövdü gerizekalı.
Ne? Nasıl?
Ay bir görsen aldı taşı vurdu yüzüne. Aklım gitti vallahi.
E kız niye söylemiyorsun o zaman İsmet yapmadı diye?
Söylemem.
Ha anladım. Sen intikam almaya çalışıyorsun. Ya bak sen haklısın aslında. Ben orada sana çok büyük eşeklik ettim bırakıp giderek. Ama bak bu mesele çok mühim Pembe. Herkes beni kadın döven hayvanın teki sanacak. Ya, itibarım söz konusu ya.
Pardon canım, hangi itibar? Senin öyle bir şeyin mi vardı?
Ya Pembe, delirtme kızım beni. Anlatsana babamlara olanları.
Hmm, bekle anlatırım. Sen onu lokantada hesabı bana kilitleyip gitmeden önce düşünecektin canım.
Allah Allah. Gülizar'a bak sen ya. Neler yapmış bu kız?
Ya tamam özür dilerim işte. Ne istiyorsun? Daha ne uzatıyorsun?
Boşuna uğraşma. Anlatmayacağım. Ay, ne halin varsa gör İsmet.
Ya Pembe. Kız Pembe diyorum. Pembe. Ya Pembe. Pembe kız hayatım söz konusu. Ya babam öldürür ya Gülizar'ın babası.
Olmaz.
Ya Pembe. Kız dur. Pembe. Ya kızım bak. Seni daha lüks restoranlara götüreceğim. Hesabı da kalkmayacağım söz.
Yetmez.
Elbiseni de alacağım.
Üf, bu kadar mı?
Ne istersen yapacağım. Kulun kölen olacağım. Yeter ki kurtar beni.
Demek ne istersem yapacağım.
Söz. Vallahi yapacağım. Ne istiyorsun?
Tamam o zaman. Bütün Ürgüp'ün önünde bana yanarlı dönerli çiçekli ilanı aşk edeceksin.
Yok deve. Sen de kabul edeceksin bana yamanacaksın ha. Avcunu yalarsın lan. İstemez. Kalsın.
Sen bilirsin salak. Aptal.
Kız Gülizar, sen utanmıyor mu benim kaynıma iftira atmaya? Duydum. Kendi yüzüne taşlarla sen vurmuşsun.
Ya abla ben deli miyim? Niye kendi kendime vurayım?
Sus! İnkar etme. Görenler olmuş.
Kim görmüş?
Ha bak. Kabul ediyorsun yani. Bana bak Gülizar Hanım. Ben ömrümde böyle şey görmedim. Kızım sen manyak mısın? Psikopat mısın? Anti kahraman mısın? Sen nesin ya?
Abla kim görmüş diyorum.
Sus. Pembe görmüş.
Ay şimdi herkese söyler o varoş.
Yok yok. İsmet'e gıcık aldığından dolayı söylemeyecekmiş.
Safiye abla, bak ne olur sen de kimseye hiçbir şey söyleme. Eğer duyarlarsa mahvolurum ben. Bak benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Ben burada kalabilmek için yaptım.
Kız sen niye burada kalmak için yapıyorsun? Sen niye burada kalmaya çalışıyorsun ya?
E abla sen demedin mi bana? Git Ali'nin kanına gir diye.
Aa, Allah Allah. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kız ben onu o bakımdan mı söyledim Gülizar? Ya senin ne işin var evli barklı adamın koynunda?
Ya Safiye abla, bak ne olur ele verme beni. Ya ben Ali'yi çok seviyorum. Bak ben Ali ile bir evleneyim. Seni el üstünde tutacağım. Eltim değil, öz ablam kabul edeceğim seni. Söz.